Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Bugün havalar biraz bozuk ama yine de çıktık. Geziyoruz dostlar. Bakalım bugün önümüze neler çıkacak. Neler göreceğiz. Birlikte gel gezelim. İlk buraya geldiğimde e, dikkatimi çeken çok değişik bir kaya oldu. Onun üstünde bazı girişler var, bazı kapalı yerler var. Birlikte bakacağız oralara da. Tabii arkadaşlar böyle fırsat buldukça dağ taş gezip siz dostlarım için güzel videolar e, çekmek istiyorum. Siz arkadaşlar beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ki biz de bu gibi güzel videoları siz dostlarımızdan daha fazla paylaşalım. Sizlerle birlikte daha fazla gezelim. Evet dostlar, karşıda bir yer var ve çok değişik bir yer. E, altında gizli bir giriş var ve üstünde şüphelendiğim bazı e, izler var, kapaklar var. Onları göstereceğim. Önce bir uzaktan görmenizi istiyorum böyle. Bakalım dostlar etrafında neler var. Şüphelendiğim taşlar varsa onları da sizlerle paylaşabilirim. Bakalım bunlar neymiş. Şöyle bir görelim ve şöyle güzel bir ortam var. Ve asıl şüphelendiğimiz yere doğru gidelim bakalım. Şöyle bir yerimiz var arkadaşlar. Hemen önce şu önleri göstereyim. Bakın buralar insanla elleriyle işlenen kare gibi yerler var. Ve burada da sonradan yapılan şu çıkıntı var dostlar. Bir kapak gibi gözüküyor. Bir oda girişi, bir kaya mezar girişi mi? Tam bilemedim ama şöyle bir her tarafını ayrıntısıyla şöyle bir görün.
Büyük bir kaya ortadan ikiye ayrılmış dostlar. Artık ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama her tarafını şöyle bir uzaktan görün istiyorum. Ve bu kayanın alt tarafını kapatan bir büyük taş var. Burada bir giriş varmış arkadaşlar. Bu girişi e, bu taşla kapatmaya çalışmışlar. Bakın hemen asıl göstermek istediğim yer kayamızın arka tarafında, bu büyük kayanın altında. Şurada da bir kapak gibi bir yer var. Açıldı açılacak ama en çok şüphelendiğim yer bu kayanın altında bir giriş var dostlar. Bakın nasıl gösterebilirim diye şuradan bir giriş yapmam lazım ama şöyle bir göre gösterebilirsem, her tarafı çalılar sardığı için doğru dürüst pek göremiyorum ama şöyle bir şu gizli girişi görünmenizi istiyorum arkadaşlar. Büyük bir giriş ve kapatılmış. Hemen şu önde bir taş var. Arkası da çok değişik. Buranın kapatıldığı belli arkadaşlar. Artık burası bir kaya, bir kapı girişi. Üstünde mucizeler ufak tefek olduğu için şüphelendim buradan. Şöyle göstereyim her tarafını. Tabi gördüğünüz gibi çalılardan fazla içine giremiyorum arkadaşlar. Ama bu kayadaki gizli odanın kapısını, girişini göstermiş oluyorum. Ama kapalı dostlar. Ve şöyle çıkmaya çalışalım. Bakın uzaktan da Pek gözükmüyor arkadaşlar. Bakın şöyle kapatıldı. Pek belli olmuyor. Şuradan bir ses geldi gibi. Hemen o sese bir bakmam lazım dostlar. Çünkü bazen böyle yerlerde domuz falan var diyorlar. O yüzden bir ses geldi gibi. Evet. Neyse. Videomuza devam edelim. Bakın arkadaşlar, gerçekten de çok değişik bir yer. Hemen alt tarafında da kayalar var. Ona da bakalım. Burada şüpheli bir şeyler var mı? Bakın hemen şöyle bir yandan göstermeye çalışayım. Hemen şu arka tarafı gördüğünüz o büyük kaya. Bakın çalılarla her tarafını kapatmaya çalışmışlar. Artık kendiliğinden mi oluşmuş veya da kapatmaya mı çalışmışlar? Bilemiyorum arkadaşlar. Ama şu giriş bayağı merak uyandırıyor arkadaşlar. Hemen şu arka tarafı, alt tarafı kapatılmış. Şu yandan da görebilme imkanımız var mı bilmiyorum ama şurada pek, orada hiç yok. Burada bayağı tam kapatılmış. Şöyle bir bir daha göstereyim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten de merak uyandırıcı bir yer. Altında gizli bir giriş var.
Biraz da yağmur çilemeye başladı dostlar. Bugünkü videomu burada bitireceğim arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu gibi videolar istiyorsanız arkadaşlar kanalıma destek olun. Bu gibi videolar devam etsin. Biliyorsunuz ki siz desteklersen, desteklerseniz biz öyle ayakta durabiliyoruz. Beğeni atmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.